Muhabbet kuşları da insanlar gibi farklı duygulara sahip canlılardır. Sergilediğiniz davranışlar kuşlarınızda duygu değişimine neden olabilir. Bu videoda da muhabbet kuşlarınızı size karşı soğutabilecek 11 davranıştan bahsedeceğim. Bunları bilmeniz muhabbet kuşunuzu kendinize alıştırmanız konusunda fayda sağlayabilir. Muhabbet kuşları banyo yapmayı seven kuşlardır. Yavru kuşlar bile içgüdüsel olarak suyu gördüklerinde yıkanmaya çalışırlar. Ancak bunu kendi istekleriyle yapmalılar. Kuşunuzu zorla yıkamaya çalışırsanız bu onların travma yaşamasına neden olabilir. Buna bağlı olarak da hayatı boyunca sudan ve sizden korkacaktır. Zorla yakalamaya çalışmak onların hoşlanmadığı davranışlardan biridir. Avuçlayarak yakalamak, avuç içinde tutmak muhabbet kuşunuzun elinize ve size karşı soğumasına neden olur. Bunun yerine kuşlara daha kibar davranılmalı, önlerine doğru parmak uzatılarak alınmaya çalışılmalıdırlar. Tırnak kesimi kuşları ürküten durumlardan biridir. Bu işlem sırasında sıkı bir şekilde tutuldukları için travma yaşayabilirler. Bu da kuşlarınızın size karşı güven kaybetmesine neden olacaktır. Yeni alınan ve eğitim aşamasındaki kuşlarda tırnak kesimi ertelenmelidir. Parazit spreyi uygulaması kuşlarda zorla yıkanma hissi uyandırdığı için korkuya neden olmaktadır. Bir süre sonra sprey kutusu gördüklerinde bile kaçmaya çalışırlar. Tırnak kesiminde olduğu gibi sprey uygulaması da yeni alınan ve eğitilmek istenen kuşlar için ertelenmelidir. Ayaklarına dokunulduğu zaman kendisini savunmasız hissederler. Ona zarar vereceğiniz hissine kapılırlar. Kuyrukları ise dokunulmasını sevmedikleri yerlerden biridir. Göğüslerine ve yüzlerine üflerseniz rahatsız olup silkinirler. Tekrarladığınız zaman sizden kaçarak uzaklaşırlar. Bu davranış sık sık tekrarlanırsa yanınıza gelmek istemeyecektir. Muhabbet kuşları kıskanç canlılardır. Alışkın olanlar başka kuşu sevdiğinizde size küsebilir. Zamanla size alıştıkça aileden bir üye gibi olurlar. Onların duygularını görmezden gelerek seyahate giderken onları evde yalnız ya da tanımadığınız birine bırakırsanız size küsebilirler. Döndüğünüzde ise size karşı eskisi gibi ilgili olmayabilir. Obur canlılar olan muhabbet kuşları farklı yiyeceklerin tadına bakmak ister. Onların yanında bir şey yerken kafesten çıkmaya çalışarak ileri geri giderek ona da vermenizi isteyebilir. Vermediğinizde size kızabilir. Muhabbet kuşları zamanla kafeslerini ve eşyalarını sahiplenirler. Yanına başka kuş koyduğunuzda ona ve size sert davranışlar sergileyebilir. Eşi olmayan erkek kuşlar zamanla oyuncakları ve objeleri eş gibi görüp sahiplenirler. O objeleri ellediğinizde size olan tutumlarında değişim olabilir. Kuşlarınızla ilgilenirken bu davranışlara dikkat etmeniz onların güvenini daha hızlı kazanmanıza yardımcı olabilir. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.